Kadınlar, üniversitedeki öğrencilerin çoğu kızlar. Bunların hepsi ülkesine döndüğü zaman Türkiye'nin temsilcisi olacak. Belki bunlar
الرحيم. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Kardeşlerim, varlığa değer biçen Allah'tır. Cenab-ı Hak mahlukatı anlamsız ve boş yere yaratmamış. Biz yeri, göğü ve arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık buyurmuştur. Bütün hayvanların haklarını gözetmeleri hususunda ashabını sürekli uyaran Peygamberimizi her daim örnek almalıyız. Kardeşlerim, bir taraftan tonlarca ekmeğin çöpe atıldığı, diğer taraftan açlık sebebiyle birçok insanın hayatını kaybettiği acı bir çağı yaşıyoruz. Ne yazıktır ki günümüzde dünyevi hırslarının esiri olan insanoğlu çevresiyle dostça, adil ve insaflı bir ilişki kuramadı. Bütün canlılara nefes kaynağı olan ormanları yaktı, karnımızı doyurduğumuz toprakları çölleştirdi, suya kandığımız nehirleri kirletti. Medeniyetimizde bir ekmek kırıntısının dahi yere atılması hoş karşılanmazken, tonlarca gıdanın çöpe atılmasına daha ne kadar rıza göstereceğiz? Geri dönüşüm imkanı olan atıkları umursamaz bir tavırla çöp tenekelerine daha ne kadar hapsedeceğiz? Oysa çevremize sevgi ve şefkatle davrandığımız ölçüde bizler de huzur ve sağlık içinde yaşayacağız. Kardeşlerim, Önümüzdeki pazar günü, yani yarından sonra sabah namazından itibaren Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle bütün camilerimizde siz kıymetli cemaatimizle birlikte sabah namazını kıldıktan sonra fidan dikimi gerçekleştireceğiz inşallah. Sizleri ailenizle birlikte, çocuklarınızla birlikte bu hayırlı faaliyete katılmaya davet ediyorum. Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid.